30 Kasım 1948 tarihinde saat 19'da John Bain Lyons ve eşi Avustralya Adelaide'ın Somerton sahilinde dolaşarak eşsiz manzaranın keyfini çıkarıyordu. Çift, engelli çocuklar yurdunun hemen karşısındaki dalga kırana yaslanmış halde oturan bir adam fark etti. Adam ayaklarını uzatmış ve birini diğerinin üzerine atmıştı. Adam tertemiz giyinmişti. Üzerinde takım elbisesi ve cilalı ayakkabıları vardı. Bu kıyafetler sıcak bir yaz akşamı ve sahil için hiç de uygun görünmüyordu. Çift yaklaşık 2 metre mesafeden adama seslendi. Adam sağ kolunu ağzının hizasına kadar kaldırdı. Sonra kolu tekrar yere düştü. Lyons çifti adamın sarhoş olduğu ve sigarasını yakmaya çalıştığını zannetti. Geceyi mahvetmemek adına bu sarhoş adamdan uzaklaşmanın iyi bir fikir olduğuna karar verip oradan uzaklaştılar. Aradan 30 dakika geçtikten sonra bir başka çift de dalga kırana yaslanmış halde oturan adamı gördü. Sol kolu açılmış ve yere düşmüş ve yüzü tamamen sivrisineklerle kaplanmış haldeydi. Çift adamın çok derin bir uykuda olduğu kanısına vardı. Hatta kendi aralarında yüzüne konan bu kadar çok sivrisinekten rahatsız olmadığına göre ölümüne uyuyor diye şakalaştılar. Ertesi sabah 1 Aralık 1948 saat 6:50 civarında sahilde ata binen bir grup insan adamın etrafını sarmıştı. Önceki gün adamı fark etmiş olan John Lloyd sabah yüzmesinden çıkmıştı ki eşiyle birlikte sarhoş adama rastladıkları yerde toplanan kalabalığı gördü. Lyon kalabalığa yaklaştığında bir anda dün gördükleri adamın artık ölü olduğunu fark etti. Somerton adamı adı verilen cesedin ilk incelemesinde kesin ölüm sebebi belirlenemedi. Sinek kaydı tıraş olmuş adamın vücudunda bıçak veya kurşun yarası ya da herhangi bir bere yoktu. Olay yerinde hiç kana da rastlanmamıştı. Ölümünün sessiz ve huzur içinde gerçekleştiği kanısı hakim oldu. 3 saat sonra ceset Adelaide Kraliyet Hastanesi'ne sevk edildi. Doktor John Berkeley Bennett ölüm zamanının sabah 02 civarı olduğunu tahmin etti. Ardından cesedi patolog John Matthew Diver inceledi. O noktada ölüm katılığı gerçekleşmişti. Patolog kulak arkalarındaki ve boyundaki morlukların çok derin olduklarını fark etti ve ölümün ardından bedenin yerinden oynatılmadığını belirledi. Adamın kıyafetleri çok temizdi. İçinde boxer short ve atlet, üzerinde beyaz bir gömlek, kırmızı bir kravat, açık kahve pantolon, kahverengi süveter ve kahverengi kuruveze bir kaban vardı. Ayakkabıları cilalıydı. Doktorlar ceplerinde Henley Beach yönüne bir tren bileti, North Glen yönüne bir otobüs bileti, metal bir tarak, bir paket sakız, bir paket sigara, bir mendil ve bir paket kibrit buldular. Ancak adamın kıyafetlerinin iç kısmındaki tüm etiketler kesilmişti. Pantolon ceplerinin biri bilinmeyen tipte turuncu bir iplikle tamir edilmişti.
Çoğu kişi kıyafetlerinden ve ceplerinden çıkan eşyalardan dolayı adamın Amerikalı olduğunu düşündü. İlginç bir şekilde Somerton adamının üzerinden cüzdan çıkmadı. Göğüs cebinde ise dedektif Thomas Klein tarafından üzerinde "Tamam Shud" yazan katlanmış bir kağıt parçası bulundu. Farsça'da bu ifade bitti, tamamlandı anlamına geliyordu. Kelimeler gösterişli bir el yazısıyla yazılmıştı ve bu kağıt parçasının 12. yüzyıl şairlerinden Ömer Hayyam'ın Rubaiyat isimli kitabının Yeni Zelanda baskısından yırtılmış olduğu bulundu. Adamın vücuduyla alakalı olarak Downer, göz bebeklerinin küçük ve sıra dışı, dış hatlarının dengesiz ve boyutlarının neredeyse aynı olduğunu not etti. Göz bebeklerinin bu derece küçülmesiyle belli ilaçlar sebep olmuş olabilirdi. Sakinleştirici bir ilaç buna sebep olabilirdi. Ancak kesin bir bulgu yoktu. Adamın midesinde kan olduğu belirlendi. Downer, midedeki kanın sebebinin tahriş edici bir zehirden kaynaklanabileceğini söyledi ve midede herhangi bir yiyecek maddesi görmediğini ekledi. Adam orta yaşlarda, muhtemelen 40'larındaydı ve atletik bacaklara sahipti. Ayakkabılar ayağını sıkmış olabileceği için ayak baş parmakları garip şekilde ezilmişti. Bazıları bu ezikler sebebiyle adamın balet olabileceğini dahi düşündü. Adli tıpçı Thomas Cleland, digitalis ve strofantin isimli vücutta hızla çözülen ve ardından iz bırakmayan iki tür zehir kullanılmış olabileceğini öne sürdü. Somerton adamına bu iki zehirden biri verilmiş ve otopsi yapılmadan önce bu zehirlerin izleri silinmiş olabilirdi. Ancak kan ve idrar tahlilleri geldiğinde her şey normal görünüyordu. Sonuç olarak kalp krizi geçirdiği, Somerton adamının bu yüzden öldüğü hükmüne varıldı. Ancak kalp krizini tetikleyen şey büyük ihtimalle adama isteği dışında habersiz olarak veya zorla verilmiş olan zehirdi. Ardından parmak izi incelemesi yapıldı. Ancak ne FBI'ın ne de Scotland Yard'ın veri tabanında herhangi bir eşleşme bulunamadı. Bölgedeki yerel tren istasyonunda bulunan terk edilmiş bir binadan bir telefon geldi. Ertesi gün polis Adelaide tren istasyonunda kahverengi bir valizin bulunduğunu haber aldı. Valizde Somerton adamının kıyafetlerinde tamir için kullanılan ipin aynısı vardı. İp son derece nadir bulunan ve Avustralya'da üretilmeyen bir ip olduğu için teşhisi kolay olmuştu. Dahası valizde bulunan kıyafetler tam da Somerton adamının bedenindeydi ve valizdeki atlet, çamaşırhane torbası ve kravatın üzerinde T. Kane veya T. Kane yazısı vardı. Ancak bütün bunlar da kimlik tespiti için yetersiz ipuçlarıydı.
Bazıları valiz içerisinde bulunan kıyafetlerin kadın kıyafetleri olduğunu ileri sürdü. Ancak valizde kıyafetlerin yanı sıra bir fırça, bir bıçak, tornavida, kalemler ve bir makas da bulundu. Nihayetinde tüm dünya Somerton adamından ve yarattığı gizemden haberdar olmuştu. Birkaç ay sonra dedektiflerin ofisine bir adam geldi. Elinde bulunması zor olan Rubiyat kitabının bir baskısını tutuyordu ve onun da son sayfasındaki tamamshud yazısının yırtılıp alınmıştı. Adam önceki yılın Aralık ayında kayınbiraderiyle yola çıktıklarını ve aracı Somerton plajı yakınlarında bir yere park ettiklerini söyledi. Araca geri döndüklerinde aracın zemininde değişik bir kitap olduğunu fark ettiler. Her ikisi de kitabın birbirlerine ait olduğunu düşündü ve alıp torpido gözüne koydular. Ancak Somerton adamı ile ilgili haberler ortalıkta dolaşmaya başlayınca kitabı incelemeye karar veren ikili, kitabın haberlerde geçen kitapla aynı olduğunu ve son sayfasının yırtılmış olduğunu hemen fark ettiler. Kitabı Dedektif Lionel Lane inceledi ve listelenmemiş iki telefon numarası ve alan kodları olduğunu gördü. İlk telefon numarasından bir şey çıkmadı. Ancak ikinci telefon numarası onları Somerton plajı bölgesinde yaşayan ve Justin olarak bilinen genç bir hemşireye yönlendirdi. Justin'in ismi halka açıklanmadı. Kendisiyle görüşmeye gidildiğinde Somerton adamının tanımadığını söyledi. Ancak Somerton adamının yüz maskesini gördüğünde neredeyse bayılacaktı. Justin polisle konuşma konusunda isteksizdi. Ancak Alfred Boxall isimli bir adama kitabın bir kopyasını hediye ettiğini söyledi. Polis bu ipucunu takip edince Alfred Boxall'ın hayatta olduğunu, Justin'in kendisine hediye ettiği kitabın da hala kendisinde olduğunu keşfetti. Mor ışık altında kitap incelendiğinde ilginç kodlar olduğu göründü. Hiçbir anlam ifade etmeyen harfler 5 sıra halinde yan yana yazılmış, ikinci sıradaki harflerin üstü çizilmişti. İlk 3 sıra alttaki 2 sıradan üzerine çift çizgi çekilmiş bir X işareti ile ayrılmıştı. İstihbaratta çalışan şifre kırıcılar bu harflerin ne anlama geldiğini çözemedi. Bunun üzerine belki amatör şifre kırıcılar bir şeyler bulur umuduyla bu satırlar gazetelerde paylaşıldı. Polis, Somerton adamının 14 Haziran 1949 tarihinde gömülmesine karar verdi. 1958 yılında Adli Tıp nihai raporunu açıkladı. Sonuç kısmında şunlar yazıyordu. Cesedin kime ait olduğu bilinmiyor. Nasıl öldüğü veya ölüm sebebi bilinmiyor. Son yıllarda Somerton adamı gizemi ve tamamshud ifadesi yeniden gündem oldu ve insanlar olay hakkında yeniden teoriler üretmeye başladı. İlk popüler teori Justin tarafından reddedilmesinin ardından Somerton adamının intihar ettiği yönündeydi. Ayrıca Justin'ın tıpkı Somerton adamına benzeyen, bu yüzden Somerton adamından olduğu iddia edilen bir çocuğu da vardı. Araştırmacılar Somerton adamının ailesi olmayan bir hayatı istemediğini, bu yüzden canına kıydığını düşündüler.
Somerton adamının vücudunda kavga veya cinayet olduğu izlenimi veren herhangi bir yara bere izi olmaması sebebiyle bu teorinin daha akla yatkın olduğu görüşündeydiler. Ayrıca tamamshud notunun Justin ile bağlantısı da vardı. Son olarak vücudunda hiç zehir bulunmaması da Somerton adamının kendi kendini zehirlemiş olabileceğinin bir göstergesiydi. Daha çarpıcı ikinci teori ise Somerton adamının çok fazla şey bilen bir casus olduğuydu. Ölüm şekli çok sıra dışıydı ve doktorların ifadesine göre kullanılan zehirler çok bilinen zehirler değildi. Zehir son derece ölümcül ve bilinmeyen bir zehirdi. Öyle ki verilen kişiyi anında öldürüyor ancak birkaç saat içinde geride hiç iz bırakmayacak şekilde kayboluyordu. Bu sebeple de yapılan testlerde ortaya çıkmıyordu. Böyle bir zehri temin edebilmiş olması onun çevresinin çok geniş olduğuna işaret ediyordu. Dahası Somerton adamının hikayesi tüm dünyada yankı bulmuşken kimse onu teşhis etmeye gelmemişti. Ayrıca karmaşık harflerden oluşan şifreler ve anlam verilemeyen tamamshud ifadesi Somerton adamının bir casus olduğu veya birileri tarafından öldürülmek istendiği teorilerini destekliyordu. Vaka hakkında hala ipuçları ortaya çıkıyor. Avustralyalı emekli polis memuru Gary Feltus, kendi yürüttüğü araştırmalar neticesinde 1959 yılında bir görgü tanığının Somerton adamını başka birinin omuzunda taşıyarak plaja getirdiğini ve dalga kırana yaslayıp oturtarak gittiğini gördüğünü söylediğini ortaya çıkarmıştır. Gördüğü tanığın Somerton adamının oturulduğunu söylediği yerde tamamen aynı yerdir. Justin'in kızı da araştırmaya dair detayları toplamıştır. Kendisi Somerton adamının dedesi olduğuna ve annesiyle onun bir Sovyet casusluk ağına dahil olduklarına inanmaktadır. Justin'in kızı Somerton adamının mezardan çıkarılıp yeniden incelenmesi talebinde de bulunmuştur. O zamana kadar konuşulacak her şey spekülasyondan öte geçmeyecektir. Anlaşılan o ki bu dosya asla kapanmayacak, bir deyişle tamamshud olmayacaktır.